Bugün birlikte olduğumuz bu heyet, 100'ün üzerinde üyesi olan İş Dünyası 2.0 platformunun yönetim kurulu, kendi içerilerinde aldıkları kararla AHİSİAD bünyesinde memleketimize hizmet etme, sanayimize, iş dünyamıza hizmet etme gayretinde inşallah buluştuk. AHİSİAD çatısı altında buluştuk. Burada küçük bir bilgi vermek gerekirse bu platform aslında 3 yıl oldu mu başkanım? 3 yıl önce kısmi şahsımın da fikirleriyle kurulmuş ve ayrı bir şekilde kuluçkalayıp büyümesini istediğimiz bir yapıydı. Çünkü AHİSİAD bünyesinde deneme yanılma ya da girmesi çıkması üyelerin ya da işte faaliyetlerin artısı eksisi verme şansımız yoktu. Zira AHİSİAD bir önceki programının üzerine koymayacağı bir programı ne planlıyor ne uyguluyor. Bu anlamda da genç kardeşlerimizin, genç ahilerimizin ki hepsi alanında bence zamanla göreceksiniz inşallah, hep beraber göreceğiz. Hepsi alanında, yürüdüğü yolda, kimisi avukat, kimisi fabrikatör, kimisi danışman, kimisi üretici. Bu yapıdaki arkadaşlarımızın başarılı oldukları için, ahi edepli oldukları için bugün bu çatı altında olduklarını keyifle sizlere söylüyorum. Onlar da bunun farkındalar ama bu farkındalık onlara nefis ya da kollarını gövdelerinden ayırmayacak. Allah'ın izniyle bundan sonra elif, gençler elif olur her zaman, bu böyledir. Genç ahi de eliftir ama vav olmaya gayret edecekler inşallah AHİSİAD çatısı altında ve çok birlikte çok güzel çalışmalara imza atacağımızı düşünüyoruz. Zira az önce söylediğim gibi hakikaten kendi her biri şahsına münhasır bir değer ve yaptıkları iş de keza öyle. Bildiğiniz üzere AHİSİAD'da özellikle aynı sektörden çok üye almamaya, farklı sektörden üye almaya gayret eden bir dernek. Bugüne kadar her yıl 3 üyeyi geçmemiş olan genel merkez üyeliği bu yıl AHİSİAD'ın 10. yılına özel 2.0 İş Dünyası platformunun bu talebi üzerine 9 arkadaşımızı ilk kez oluyor bu. 10 yılda ilk kez olan onların hatırına diyelim. 9 arkadaşımızı bugün huzurlarınızda inşallah AHİSİAD bünyesine alacağız. Ben kıymetli başkana bir söz vereyim, sonra inşallah toparlayacağım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Buyur başkan.
Tekrardan hepinize teşekkür ediyoruz bugün burada olduğunuz için. Sayın Başkanımızın dediği gibi 3 yıl önce birlikte aslında fikirlerimizi oluşturduğu, Bize yol çizdiğinden itibaren biz 100 genç müteşebbis arkadaşımızla birlikte 3 yıl önce İş Dünyası 2.0 platformunu kurduk. Bu platformun temel amacı aslında ticarette birlik ve ahlaklı ticari formu yönetme, birbiri arasında ticaret yürüten ve aslında şunu düşünüyoruz, tarih ve kültürümüzden gelen cemiyetçilik anlayışını harman oluşturduğumuz bir kurum kurduk. 3 yıl içerisinde çeşitli etkinliklerde bulunduk. 3 yılın sonunda da artık misyonumuzu özerk olarak bitirme kararı aldık. AHİSİAD'a katılma fikrimizi teşkilatlardan sonra Genel Başkanımız Nuri Beşinci'ye ilettik. Onların da takdirleriyle AHİSİAD kuruluş olarak bu karara sıcak baktı ve bugün beraber bu organizasyonu yapma fırsatı bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şu demek değil, bizim bir şansımızdır. Pendik basını yoğunlukla burada. Şehrimiz Pendik'tir. Burada yiyip burada içiyoruz ve birçok üyemiz de burada. Ama bu şunun önünü açacak Allah'ın izniyle. Kamu yararına çalışmamız sonlanmadığı için şubeleşme, yurt dışı, yurt içi bekliyoruz. Buradaki arkadaşlarımızın birçoğu bu ilçeden değil. Hatta belki de bir ya da iki kişi var burada. Diğerleri başka ilçelerden, İstanbul ve İstanbul dışı olan da arkadaşımız var diye biliyorum. Ve çalışmaları da tüm Türkiye'yi kapsayan, hatta yurt dışına, yurt dışında fabrikası olan, işte yurt dışına ihracat yapan, savunma sanayine çok özel ürün üreten arkadaşlarımız var. Zamanla inşallah tanıştıracağız sizleri. Birebir müsait olurlarsa yani basın, medyaya arkadaşlarımızın yaptıkları bu değerleri marifet iltifata tabidir. İltifatlanması gerekiyor. Önümüzdeki süreçte inşallah arkadaşlarımızı tek tek sunarız demek istemiyorum. Kendi takdirleriyle sizlerle görüşür, anlatırlar. Ama bizim ilgilendiğimiz bölüm şurası. AHİSİAD'ın misyonu içerisinde olan, az önce başkan güzel ifade etti onu. Teşekkür ediyorum bu telaffuzu da yaptığı için. Edepli esnaflık, Kur'an'ı ticaret ilkesine uymayan hiçbir yapıyla ne ortaklığımız, ne yol yürüyüşümüz, ne de bir proje sonuçlandırma gibi bir hedefimiz yok. Mevcut arkadaşlarımız ve gelecek arkadaşlarımızla hiçbir siyasi ve hiçbir cemaati ya da dini bir oluşumla bağ olmadan sadece iş dünyası mesnetli ve ahilik edepli mesnetli çalışmalarımıza dün olduğu gibi yarınlarda da devam edeceğiz. Ben nasipse önce arkadaşım başkanlara bir imzasını atsın. Sonra hep beraber aynı anda da olabilir. İmzalarınızı atarken bir poz alınmasını talep ediyorum.
Arkadaşlar evet.
Bir Cuma çok ilginç denk geldi.
Sedat.
Formları çevirirsek evet, sağ alt köşe, sağ orta köşe.
Cuma günü sağ arkada adınız soyadınız bölümü var.
Şu köşe, orta, bir üst köşe, en altın bir üst.
Oraya, şuraya. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah, utandırmasın inşallah. Hayırlı hizmetler nasip etsin hepinize, hepimize. Memlekete faydalı, uğurlu olsun inşallah.